Hamas lideri İsmail Haniye İran'da uğradığı suikast sonucu korumasıyla birlikte suikaste uğradı ve öldürüldü. Hem İran Devlet Televizyonu hem de Reuters Haber Ajansı bunu dünyaya duyurmuş durumda. Hamas lideri İsmail Haniye, Pezeşkiyan'ın, İran'ın yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin töreni için İran'da bulunuyordu. Az önce, ondan önce de Dubai'deydi. Az önce Hüseyin Günay da aktarmıştı bize. Ve şimdi bir bağlantımız daha olacak. Murat Aslan, hoş geldiniz NTV yayınına. Tabii son derece önemli bir gelişme, bölgedeki dengeleri değiştirebilecek bir gelişme. Henüz tabii İsrail'in bunu yapıp yapmadığı konusunda bir netlik yok ama tabii tüm oklar İsrail'i gösteriyor ki nitekim Golan Tepeleri saldırısının ardından tepkimiz büyük olacak şeklinde açıklamalar gelmişti İsrail'den. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu son dakika gelişmesini?
Tabii çok kritik bir gelişme ve bu gelişme doğrudan Gazze'deki süreci etkileyebilecek potansiyele sahip. Olayın birkaç farklı yönü var ve ayrı ayrı ele almak lazım. Bir kere Haniye simgeleşmiş bir liderdi. Dolayısıyla Hamas'ın hem Gazze'de hem de genel olarak İsrail'e karşı yürütmüş olduğu direnişte önemli bir siyasi kişilikti. Motive eden bir siyasi kişilikti. Geldiğimiz aşamada büyük bir ihtimalle İsrail, çünkü net olarak emin değiliz, suikastle saf dışı bırakmış oldu. Bu mutlaka Hamas'ın direncine yönelik ya bir ilave çarpan etkisi yaratacak ya da bir emekleme dönemine girecek Hamas. Çünkü liderliğin hemen bir şekilde tesis edilmesi ve aynı zamanda Gazze'de mevcut durumun, çünkü Gazze yıkıldı artık, yeniden elden geçirilmesi gerekecek. Bu süreç belki biraz hızlı olacak, o da bir gerçek. Ancak Gazze'de bir miktar bir iniş çıkış olacağı malum. İkinci husus şu, hatırlarsanız 7 Ekim saldırıları ilk başladığında siyasi liderlikle ilintili olmadan Hamas'ın silahlı kanadının aldığı bir karar olarak dünyaya duyurulmuştu. Dolayısıyla Haniye olay başladığında televizyonlardan öğrenmişti. Bunun görüntüleri de basına servis edilmişti. Ancak daha sonra bir şükür duasıyla bu askeri girişimi desteklemişti. Ve dolayısıyla İsrail açısından zaten sürekli takip edilen bir isim, biliyorsunuz ailesinden özellikle Gazze olaylarında bayağı kayıplar vermişti.
Bir nevi İsrail sembolleştirdi. Çünkü o videodan sonra Haniye'nin Hamas'a yönelik o vuruşu, o önemli darbeyi sembolleştirmesi gerekiyordu ve Haniye dolayısıyla İran'da suikastle maalesef şehit edildi. Şimdi buradaki bir diğer yön İran. İran'da bu ilk suikast değil. Daha önce Irak'ta Süleyman'ın bir şekilde öldürülmesini tabii bir kenara koyalım. Çünkü Irak'ta oldu ama İran'da çok fazla suikast gerçekleştirildi ve hatta hatırlarsanız silahsız sistemlerle, kara sistemleriyle bu suikastlerin bir kısmı gerçekleştirildi. Şimdi Pezeşkiyan'ın yemin töreninde eğer bir faaliyet sonrasında Haniye suikastle öldürülüyorsa İran'ın oturup şöyle bir düşünmesi lazım. İdeolojik veya dini motivasyonla siz ülkede birlik ve beraberlik sağlayamıyorsanız o takdirde tabii ki İsrail'i düşman ilan ettiğinizde İsrail size karşıt olanlardan faydalanır. Büyük bir ihtimalle İran'daki resim şu an için bu. Çünkü İsrail İran'da çok geniş bir istihbarat ağı kurmuş. Bu belli önceki suikastlerden ve istediği zaman istediği noktada bir saldırı düzenleyebiliyor. Bu konunun İran'da bir değerlendirilmesi lazım. Yani bu gerçekten bir mesele artık. Ben bu nedenle İran'ın Haniye'nin suikastle şehit edilmesine tepki göstereceğini düşünüyorum. Çünkü İran'ın sorumluluğudur aynı zamanda Haniye'yi korumak. Eğer bu suikast neticesinde çok önemli bir lider bir şekilde şehit ediliyorsa o takdirde İran kendi halkına bu durumu açıklayamayacak. İran'ın peşinde olan o direniş ekseni ismi verilen örgütler İran ile kendilerini güvende hissedemeyecek ve dolayısıyla Şii Hilali ismi verilen coğrafyada İran'a yönelik aslında tereddütler ortaya çıkacak. Bu nedenle İran'la İsrail arasındaki daha önce yaşanan gerginlikleri bir kenara tamamen bırakmak gerekir. Haniye'nin öldürülmesi İran'da çok daha uç noktada çok daha kutuplaştırıcı bir etkiye neden olabilir Korhan Bey.
Hasan, peki şunu nasıl değerlendirirsiniz? Yani bir tepkimiz büyük olacak şeklinde İsrail'den bir açıklama vardı. Bu kadar büyük bir tepki bekliyor muydunuz? Peki bu tepkinin tepkisi sizce nasıl olur? İran'dan nasıl bir misilleme öngörürsünüz?
İsrail'in doğal olarak Hamas'ta önemli görevlerde olan kişileri, ki bunlara yüksek değerde hedef ismi verilir, suikastle bir şekilde sistemin dışına çıkarılması her zaman bir gayret olmuştur. Bunda sürpriz yok ama Haniye'nin İran'da öldürülmesi en büyük sürpriz. Çünkü beklemezsiniz. Yani İran gibi bir ülkede hali hazırda Gazze'deki süreç dikkate alınırsa Hamas'ın siyasi liderine suikast düzenlenmesi, bu husus gerçekten herhalde beklenen bir durum değil. Ama beklenen durum İsrail'in böyle bir girişime yeltenebileceği, böyle bir inisiyatif üstlenebileceği istikametinde. Ama böyle başarılı olması bence beklenen bir husus değil. Tabii bu suikastin hemen neticesinde bir domino etkisi yaratacak muhtemelen siyaseten Orta Doğu bölgesi. Neden? Bir kere Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın Haniye'ye karşı çok büyük bir sempatisi var. Ve Haniye'yi sürekli olarak kabul eden, irtibatta olan bir kişi. Geçmişten bu yana dava olarak Filistin'i sahiplenmiş bir kişi. Bu konu doğal olarak Türkiye'yi bir yere oturtacak. Şimdi böyle bir gerçek var. İkinci husus, Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Haniye'den pek haz etmeyen, Hamas'tan haz etmeyen bir siyasi iklime sahip. Dolayısıyla bu meseleye muhtemelen daha pasif kalacaklar. Katar ise şu ana kadar Haniye'yi misafir eden ülke. Dolayısıyla İsrail tarafından bir suikastle şehit edilmesi Katar'da tam tersi bir etki yaratacak. Öte yandan ateşkes görüşmeleri şu an masadaydı. Böyle bir ateşkes görüşmesi esnasında hatırlarsanız daha geçtiğimiz günlerde İsrail'in bir yüksek düzeyli heyeti, ki gizli servisi var bu işin içerisinde, Doha'ya gidip Hamas ile görüşüyor idi. Dolaylı görüşüyor idi ama görüşüyor idi. Şimdi dolayısıyla ateşkes görüşmeleri şu an itibariyle sonlanmış olacak. Böyle bir gerçek var. İsrail'de on binlerce kişi sokaklara çıkıyor. Netanyahu'ya istifa çağrısı yaparken ana motivasyonları İsrailli rehinelerin serbest bırakılması. Haniye'nin öldürülmesiyle beraber bu rehinelerin ne olacağı hususunda artık daha bir karamsar ortam bir anda ortaya çıktı. Neden? Çünkü Hamas Haniye'nin suikastle şehit edilmesiyle artık bu rehineler meselesinde daha katı bir tutum takınacak ve dolayısıyla bu İsrail toplumu etki edecek. Çünkü İsrail'in yapmış olduğu bu girişim bence zamanlama gerçekten en istenmeyen anı işaret ediyor. Doha'da barış görüşmeleri yapılırken veya rehinelerin serbest bırakılması veya bir ateşkes gündemdeyken Haniye'nin öldürülmesi bir anda her şeyi başladığı noktaya getirdi.
Bu husus aynı zamanda Gazze'deki direnci artırabilir. Yani Gazze'de Haniye'den ilham alan kitleler büyük bir ihtimalle daha net bir şekilde İsrail ordusuna karşı agresif hale dönüşebilir. Böyle bir durumda doğal olarak sivil can kaybı da artacaktır. O da tabii ki önemli bir boyut. Çünkü Hamas sert mukabelede bulunduğunda, daha agresif olduğunda İsrail'in de daha agresif mukabelede bulunacağını dikkate almak lazım. Öte yandan Irak'ta ve Suriye'de özellikle İranlıların kontrolü altında olan ve desteğine sahip olan örgütler, silahlı gruplar muhtemelen hem Amerikan hem de İsrail odaklı yeni bir eylem serisini başlatacak. Bu da bir gerçek. Çünkü İsrail ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir eşgüdüm olduğuna dair izlenim vardır her zaman. Bu izlenim büyük bir ihtimalle Amerikalılar da bir hedef haline getirecektir. Bu da farklı bir fitili ateşliyor. Bunun yanında Lübnan önemli. Lübnan'da zaten bir gerginlik var. Dün biliyorsunuz Lübnan'ın askeri kanadından 2 numara, Nasrallah zaten 1 numara, yine bir suikaste uğradı. Bir roket saldırısıyla ve öldüğüne dair sosyal medyada sürekli haberler dolanıyor. Ama ve lakin resmi bir açıklama yapmadı hala Hizbullah. Ama ne olursa olsun zaten Hizbullah'la İsrail arasında bir çatışma beklerken üzerine Haniye'nin bu biraz önce ifade ettiğim genel resimle sonuçlanacak bir suikaste kurban gitmesi, şehit edilmesi olayları karmaşıklaştırdı. Hizbullah da büyük bir ihtimalle İsrail'e karşı daha sert bir duruş sergileyecek benim gördüğüm kadarıyla.
Torunları da Gazze'deki saldırılarda öldürülmüştü. Türkiye'den de kendisiyle en son konuşan, mülakat yapan isim Kemal Öztürk'tü. Kemal Öztürk'e verdiği röportajda da Allah'a güveniyoruz. Bu Allah'ın izniyle zafere uğraşacağız. Bu uğurda can vermeye hazırız şeklinde açıklaması vardı. Nitekim bu uğurda belli ki suikaste uğradı, hayatını kaybetti. Peki bu İran'ın bu istihbarat zafiyetini nasıl yorumlarsınız? Yani başkentinde Tahran'da yeni seçilmiş bir Cumhurbaşkanı'nın yemin törenine gelmiş olan Haniye'nin tam deyim yerindeyse İran'ın kalbinde bu suikaste hem de korumasıyla birlikte suikaste uğramasını nasıl bir istihbarat zafiyeti olarak değerlendirirsiniz?
Zaten mevcut olan bir istihbarat zafiyeti var. Çünkü geçmişte İsrail, biraz önce ifade ettim, farklı yöntemlerle yüksek değerde kişilere, hatırlayınız nükleer programın başındaki mimar, yani nükleer programı yürüten kişiden tutunuz, devrim muhafızlarının önemli isimlerine kadar çok farklı suikastler düzenlendi. Süleymaniye'nin ölüm yıl dönümünde aynı şekilde mezarı başında, yakınında daha doğrusu saldırı düzenlenebildi. Bu büyük bir zafiyet demektir. Yani istihbarata karşı koyma bağlamında İran'da yeterli tedbirlerin alınamadığı ortaya çıkıyor. Tabii anlık bir olay da değildir bunlar, bir birikimin sonucudur. Büyük bir ihtimalle uzun yıllar İsrail karşıtlığını ön plana çıkartmış bir İran, İsrail'i daha kapsamlı bir istihbarat teşkilatı oluşturma, İran içerisinde yapılanma istikametinde teşvik etmiştir, tahrik etmiştir ve nitekim bugün bu çizginin, bu istihbarat tırnak içerisinde ifade ediyorum, başarısının sonucunu elde ediyor. Hatırlayınız, geçtiğimiz sene ve evvel sene Türkiye'de yakalanmış olan Mossad ajanları veya Mossad'a hizmet eden ve Türk olmasına rağmen hizmet eden kişiler tutuklanmıştı ve halen de hapishanedeler. Eğer yeterli bir istihbari kapasite oluşturamazsanız diğer devletlere mutlaka alan bırakırsınız ve işte İran'ın geldiği durum bu. İkinci husus şu, İran'da hep bir devlet geleneğinden bahsedilir. Çünkü İran gerçekten uzun yüzyıllara mahsus bir devletleşme sürecini kemikleştirmiştir. İran devletsiz kalmaz ama 1979 devriminden sonra özellikle Hümeyni ve aynı çizgideki şahısların İran'da İslam devrimi adı altında bir akım başlatmaları ve bunu yurt dışına ihraç etmeleri İran'ı yalnızlaştırmıştı. Geldiğimiz aşamada bu tutkalın aslında İran'da çok da bir işlev görmediğini görüyoruz. Neden? Seçimlere katılımın düşüklüğü, toplumsal gösterilere rastlanılması, özellikle kadınların rahatsız olması baskıdan ve bu nedenle İran'daki o toplumsal seviyedeki rahatsızlık İsrail için özellikle elemanlama bağlamında, yani eleman kazanma bağlamında istihbarat servisine önemli bir hassasiyet oluşturuyor. İşte bu toplumsal zafiyet İsrail'e bu hassasiyeti istismar etme bağlamında da büyük imkanlar tanıyor ve geldiğimiz aşamada da bunu istismar edebiliyor.
Peki bundan sonraki süreci nasıl değerlendirirsiniz? Hamas'ın siyasi kanadı anlamında örneğin yerine, Haniye'nin yerine kim geçebilir? Bir de tabii bu suikastin zamanlamasını nasıl okumak, nasıl görmek lazım? Tam da ateşkes görüşmelerinin devam ettiği, görüşüldüğü bir noktada bu suikastin gerçekleşmesi ateşkesi tamamen rafta kaldırmış olabilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Haniye'nin yerine isim seçilmesi herhalde yapılabilecek en kolay iş. Çünkü nihayetinde siyasi liderliğin bir kısmı Gazze'deyken çok büyük bir bölümü Katar'da. Bir araya gelip bir siyasi lider çıkarırlar. Bunda bir problem olacağını düşünmüyorum. Ve Hamas'ın bir sonraki liderinin de daha radikal bir duruş sergileyerek İsrail karşıtlığını ön plana çıkaracağını tahmin etmek güç değil. Peki ne getirecek? Aslında bir kere Gazze'de şu an için tükenme noktasında olan bir sivil nüfus var. Ve bu sivil nüfus Haniye'nin ölümüyle birlikte büyük bir ihtimalle bir moralsizliği yaşayacak. İşte bu moralsizliği giderebilmek adına Hamas'ın daha net saldırılar icra etmesi ve İsrail askerlerine karşı çok daha ses getirici eylemler gerçekleştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde halkı kaybeder. Böyle bir anlayış vardır muhtemelen zihinlerinde. Ben Gazze'de çatışmaların daha da şiddetlenebileceğini düşünüyorum. Ama bu şiddet büyük bir ihtimalle Hamas'ın elde kalan kabiliyetleri kadar olacaktır. Çünkü nereden baksanız Ekim'in başından bu yana geçen sürede Hamas mevcut kısıtlı imkanlarıyla bu mücadeleyi yürütüyor. Dolayısıyla bir dış desteğe, dış kaynağa ihtiyacı var ama şu an tam olarak çevrilmiş halde. Böyle bir ortamda doğal olarak Hamas'ın bir arayış içerisinde olacağını, siyasi arayış içerisinde olacağını görmek gerekiyor. Ama 7 Ekim'in hemen sonrasında Hamas'ın yaptığı çağrıya cevap vermeyen diğer Filistinli silahlı gruplar ve özellikle İran destekli silahlı gruplar Hamas'a şu an bir destek verir mi? Bu konuda ben ikiye ayrılacağını düşünüyorum. Filistinlilerde El Fetih taraftarı olanların çok da fazla ilgi göstermemesi muhtemel. Ama İran yanlısı milisler büyük bir ihtimalle Hamas'a daha net farklı cephelerde destek verebilir. Gerek Lübnan, gerek Suriye, gerekse Irak'ta Amerikan çıkarlarına karşı. Ürdün özellikle burada ele alınmalı. Çünkü Ürdün'de çok fazla Filistinli yaşıyor. Ürdün halkı çoğunlukla Filistinli. Bu 1967 Savaşı'nın bir mirasıydı Ürdün'e.
Büyük bir ihtimalle Ürdün'de de Filistinlilerin daha radikal bir dönüşüm talebinde olabilecek Kral Abdullah'tan. Çünkü Kral Abdullah net bir şekilde İsrail'in yanında konumlanmış durumda. Ürdün'de de bir karışıklık çıkar mı, bu konuya özel olarak bence eğilmek gerekiyor. Ama şiddetin düzeyi düşecek derse birisi, ben buna pek ihtimal vermiyorum. Bence şiddet daha da artacaktır.
Tabii İran'dan bir hemen tepki bekliyor musunuz ya da nasıl bir tepki bekliyorsunuz? Hatırlanacağı üzere İran'ın Lübnan'daki konsolosluğu vurulmuştu İsrail tarafından ve ardından bir süre sonra da dronlarla karşı saldırı gerçekleşmişti İran'dan İsrail'e. Bu suikastin ardından İran'dan hemen İsrail'e karşı bir cevap bekler misiniz?
Ve tabii şu eleştirileri de hatırlatmak lazım Korhan Bey. Danışıklı dövüş mü oluyor diye sorgulamıştık hep. Çünkü çok kısıtlı hedeflerle çok mahdut saldırılar icra edilmişti. Ve orada ilginç bir şekilde bölge ülkeleri de İran'a değil İsrail'e destek vermişti. Şimdi İran'ın Haniye'nin suikaste İran'da uğraması nedeniyle bir yük edindiğini burada ifade etmek lazım. Çünkü eğer İran'da Haniye'yi koruyamamışlarsa mutlaka ama mutlaka İsrail'e karşı bir şeyler yapmak zorunda hissedecekler. Çünkü o 9 örgüt, yani direniş ekseni olarak isimlendirilen 9 örgüt İran'ın kendilerine yönelik herhangi bir saldırıda etkisiz kalacağını düşündüğü an bir anda farklı istikametlere evrilebilir. Bu durum İran'ı endişelendirir. Çünkü Suriye ve Irak'tan geri çekilmeler anlamına geliyor bu durum. Bu nedenle İran'ın birazcık daha kendini gözden geçireceğini, elden geçireceğini ve bir tepkide bulunacağını ben düşünüyorum. Eğer bulunmuyorlarsa da zaten artık bu İsrail karşıtlığını da tekrar gözden geçirmeleri lazım. Çünkü siz İsrail'e karşı onu zorlayıcı, politikasını değiştirici bir eylemde bulunamıyorsanız, uzlaşmayı da tercih etmiyorsanız, sadece araçlarla, vekillerle devam ediyorsanız bu tırnak içerisinde mücadeleye, o takdirde yanlış bir şey yapıyorsunuz. Sadece bölgeyi karıştırıyorsunuz. Demek ki kapasiteniz yok ama ve lakin sadece sinir uçlarını kaşımak suretiyle eylem yapıyorsunuz veya İsrail'i rahatsız etmek istiyorsunuz. Bu konu o zaman sorgulanır diğerleri tarafından. Bu nedenle İran'ın çizgisinin biraz daha şahinleşeceğini beklemek lazım. Yemen'i de ele almak lazım. Çünkü Yemen malumunuz İsrail'e bir saldırı düzenlemişti. Hemen akabinde İsrailler kimin desteklediği net olarak ortaya çıkmadı ama havada yakıt ikmali yapması gerekir. Savaş uçaklarıyla Yemen'deki limanı vurdu.
Şimdi Yemenliler büyük bir ihtimalle daha sert bir şekilde özellikle deniz trafiğine karşı saldırılar düzenlemeye başlayacak. Şimdi bir taraftan deniz trafiği, bir taraftan Irak, Amerika'daki, Irak ve Suriye'deki Amerikan üsleri, bütün bunları bir araya getirirseniz çok geniş bir alana yayılmış bir çatışma daha da alevlenecek. Bu nedenle İran'ın bu süreçte daha radikal olması gerekiyor. Eğer İran'da şehit edilen bir Haniye varsa.
Daha radikal olması gerekiyor dediniz. Tabii bir yandan da tabii İran'dan açıklama var. Haniye henüz üstlenen olmadı bu suikasti şu an itibariyle. Tabii ki oklar İsrail'i gösteriyor. Suikast soruşturuluyor şeklinde İran'dan açıklamalar var. Reuters Tasnim'e dayandırıyor. Hamas'tan da bir açıklama var. Hemen ondan da bahsedelim. Hamas liderin suikasti korkakça bir eylem ve cezasız kalmayacak şeklinde Hamas'tan da bir açıklama var. Bölgede tansiyon gitgide yükselecek gibi gözüküyor Sayın Aslan.
Kesinlikle, kesinlikle yükselecek. Şimdi isterseniz bir de genel bir bakalım, sadece bölgeye eğilmeyelim. Haniye'nin öldürülmesini aslında bazı ülkeleri memnun edebilir. Onu da ifade etmek lazım. Örneğin Mısır'da Haniye genellikle soğuk karşılanan bir isimdi. Çünkü Müslüman kardeşlerle irtibat kurup, ilinti kurup Haniye'yi o şekilde değerlendiren bir Mısır yönetimi vardı. Dolayısıyla Gazze'ye desteği hep kısıtlı tutan, ancak Müslüman kardeşlere yakın olduğu iddiasıyla Haniye'ye hep soğuk yaklaşan bir Mısır var. Öte yandan Libya Haniye'ye çok yakın duran bir ülke. Dolayısıyla gerilim arttığında, özellikle Haniye'nin öldürülmesiyle birlikte Libya'nın Batı çıkarlarına, Amerikan çıkarlarına daha mesafeli olacağına dair bir değerlendirme yapmak lazım. Orada da yeni bir hükümet kurma çalışmaları var halen. Büyük bir ihtimalle bu yeni hükümetin kurulmasında Haniye'nin öldürülmesine verilecek tepki, verilmesi istenen tepki bir parametre olacak. İşte Suriye'ye baktığınızda İran'ın bir nevi kucağında oturan bir Beşar Esad rejimi var. Rusya Suriye'de ve Haniye'nin öldürülmesi büyük bir ihtimalle genel olarak gerilimi artıracağı için Esad tam olarak araya sıkışmış bir ülke konumuna gelecek. Türkiye ile görüşmeler bu kadar yakınken İran'ın daha fazla baskısı altında olan Esad'ın büyük bir ihtimalle tereddütler yaşayacağını ben değerlendiriyorum. Çünkü Rusya İsrail'le doğrudan angajmanda hep mesafeli oldu. Lavrov sadece birkaç defa ikaz etti. Ancak İsrail'in saldırılarını hiçbir zaman S-400'ler Suriye'de konuşlanmış olmasına rağmen engellemedi. Şimdi dikkat ederseniz bazı ülkeler Artan gerilimden doğrudan etkilenirken bazıları da arada derede kalır, bazıları ise sadece siyaseten tepki gösterir durumda olacak büyük bir ihtimalle. Böyle bir durum Gazze'yi daha da gündeme taşıyacaktır. Dolayısıyla Gazze'deki o şiddet sarmalının artmasıyla birlikte de kutuplaşmanın belki de üst düzeyde olacağını ifade etmek lazım.